Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgün. Bu videomda sizlere öykü okumak isteyenlere, yani öyküyle çok haşır neşir olamayıp ama bir şekilde de ben bu türe girmek istiyorum diyenlere öyküyü sevdireceğini düşündüğüm kitapları paylaşacağım. Daha sonra da videonun sonuna ufak bir Haziran ayında okumayı planladığım kitaplardan bahsedip konuyu kapatacağız. Tekrar hoş geldiniz diyorum, başlıyoruz. İlk bahsedeceğim kitap Doğu Yücel'in Öldüğünü Google'dan Öğrenen Adam isimli kitabı. Bu kitabı Doğu Yücel kitapları videomda uzun uzun bahsetmiştim ama kısaca değinmek gerekirse adıyla müsemma öldüğünü Google'dan öğrenen bir adamın hikayesi ve bunun gibi uçuk kaçık ama bir yandan da gerçekle bağını koparmayan hikayelerden oluşuyor kitabımız. Gerçekten olay odaklı, sizi yormayacak, zorlamayacak kitaplardan biri Öldüğünü Google'dan Öğrenen Adam. Dediğim gibi daha çok yorumunu merak ediyorsanız diğer videoma gidebilirsiniz. Niye tekrar bu kitaptan bahsettiğime gelecek olursak da, eğer böyle bir video çekiyorsam bu kitapsız bu videonun, bu listenin iyi olacağını düşünmedim. Bu nedenle bu kitapla açmak istedim. Bahsedeceğim bir diğer kitap yine daha önceki videolarımda başka bir kitabından söz ettiğim Dünya Unutana Kalır. Deniz Poyraz'ın ikinci kitabı Dünya Unutana Kalır'dı. Bu da ilk kitabı Emine'nin Yanında Konuşulmayacak Şeyler. Bu kitap diğerine nazaran biraz daha soluklanarak okunması gereken bir kitapken yine o videomda bahsettiğim gibi biraz daha Y kuşağına ait bireylerin çok daha severek okuyacağını düşündüğüm kitaplardan biri. Birçok arkadaşımın videosunda da, hatta birçok Instagram kullanıcısının yorumlarında da gördüğüm üzere Yara öyküsü hepimizi çok çok etkilemiş. Yani özellikle bu öyküde kolay okunmak derken şöyle durum ya da psikolojik bir gidişat üzerinden akmayan kitaplardan bahsediyorum aslında. Biraz daha böyle oldu, şöyle oldu gibi gibi olay örgüsünü içeren öyküler olduğu için kolay okunmasından bahsediyorum. Yoksa hayli dramatik öyküler de vardı içerisinde. Çok öykü dedik. Niye öyle yaptık? Emine'nin Yanında Konuşulmayacak Şeyler ve özellikle Yara öyküsü okursanız, Yara öyküsünden sonra bana da yazarsanız şöyle birlikte bir kez daha yutkunursak güzel olmaz da ortak paydada buluşurmuşuz gibi hissediyorum. Yine diğer videolarımda, yani önce aslında <laughs> daha önceki videolarımda bahsettiğim kitapları şöyle bir üstünden geçmek istedim. Çünkü bu bir liste önerisi olduğu için Son Tiryaki, Müfit Özdeş'in bilim kurgu türüne ait bir eser. Dolayısıyla biraz daha eğlenceli bir yerden anlatıyor öykülerini diyebilirim. Yine ben sevdiğim öykülerden bahsedeyim.
Yin ile Yang, Zoltrak ve bence Son Triyak, yani kitabı ismini veren öyküsü de çok keyifliydi. Dediğim gibi Türk bir yazarın dilinden bilim kurgu öyküleri okumak benim için cazip. Daha önceki videomda da bahsetmiştim dediğim gibi. Bunu da bir kez daha önermiş olayım size. Sezgin Kaymaz'ı okuyan çok arkadaşımı görüyorum. Yorumlarının da beğeni dolu olduğunu okuyunca çok daha mutlu oluyorum. Çünkü Sezgin Kaymaz'ı daha önce de söyledim, amcam gibi hissediyorum. Bakele de yine sevdiğim öykü kitaplarından biri. Ben yazarın tüm kitaplarını okumayı hayal ediyorum. Çünkü onu hayal etmek bile güzel. Hepsini okumuyorum o nedenle. Bakele de yine Sezgin Kaymaz ailesindeki, yani işte eşi Hülya, annesi Sabiş ya da kardeşleri gibi gerçek hayatında hali hazırda var olan karakterleri biraz daha kurgu bir karaktere dönüştürerek, biraz daha belki karikatürize ederek öykülerinde sıkça kullanıyor. Belki bu yüzden ailem zannediyorum dediğim yer belki bu yüzden böyle. Çok içten geliyor bana. Belki edebi olarak niteliği çok yüksek değil. Belki biraz fazla argo kullanımı olduğunu düşünen arkadaşlar da oluyor. Ama benim için gündelik hayatta konuşulan diller samimiyetin göstergesi açıkçası. Edebiyatında her zaman çok ağdalı bir dili olması gerektiğini ya da çok düzgün bir Türkçe ile yazılması gerektiğini düşünmediğim için Sezgin Kaymaz'ı çok seviyorum ve bence eğer biraz böyle Türk gelenek göreneklerine de aşina bir yapınız varsa seveceğinizi düşündüğüm yazarlardan Bakele de bu kitaplardan bir tanesi. Yine tekrar bahsedeyim, bu kitaplar öykü okumayanlara öyküyü sevdirecektir. Çünkü sizi zorlamayacak yani. Evet, ben bir anı dinledim birinin dilinden, birinin hikayesini okudum, dinledim gibi daha samimi, daha gerçek bulacağınızı düşündüğüm öyküler. Daha önce bu sefer bahsetmediğim, yani hiç konuşmadığım kitaplara geldim. Kar İzleri Örttü. Ben bunu bayağı oldu okuyalı. Ayça Ertürk, Ayçeti ismiyle Instagram hesabı Ayçeti. Ben o zaman 2016-2017 yıllarında daha aktif kullandığı dönemlerde hesabını ondan görüp okumuştum. Bu bir öykü derleme kitabı. Yılbaşı, kar ve cinayet temalarının kullanıldığı öyküler var içerisinde ve yaklaşık 15-20 yazarın yazdığı <clears throat> kitaplar, öyküler var. Benim de buradan görüp radarıma giren çok kitap var ama o dönem için söylüyorum. Hakan Günday yazdığı için, Nermin Yıldırım yazdığı için, Yekta Kopan ve tabii Doğu Yücel yazdığı için daha da ilgiyle okuduğum bir kitap olmuştu. Dediğim gibi daha çok polisiye öykülerin olduğu bir kitap. Çünkü kar, yılbaşı ve cinayet temalı Böyle bir sanırım tema verilmiş yazarlara. Onlar da bunun üzerinden öykülerini kurgulamışlar. Bu da çok keyifliydi. Hele de tanışmadığınız yazarlarla tanışmak için. Yani bakalım evet bu ilgimi çekti. Belki buradan da bir yazarla tanışıp öyle yoluma devam ederim demek için bence faydalı bir derleme. Hatta keşke daha çok yapılsa diye düşünüyorum. Bu kitap aslında çok başarılı bulduğum, çok sevdiğim kitaplardan biri değil. Ben Hikmet Hükmenoğlu'nu hatırlayamadım ama Boğuz hatırlayamadım ismini. Bir kitabını okumak için giriş kitabı olması niyetiyle aldım. Aşk temalı daha çok öyküler ama hani birçok şeye duyulan aşkı konu ediyor aslına bakarsanız. Çok başarılı buldum mu, çok nitelikli buldum mu aslına bakarsanız hayır. Ama öykü okumayı alışmak istiyorsanız da uygun bir kitap olduğu için bu videomda yer vermek istedim. Bahsedeceğim bir diğer kitap diğerlerine nazaran biraz daha zor okunduğunu, biraz daha böyle orta seviye mi demeli aslında böyle seviyelendirmek de doğru değil ama Anaların Hakkı Selçuk Baran'ın. Selçuk Baran benim hiç bilgi sahibi olmadığım yazarlardan biriydi. Çok yakın bir zamanda birçok kez paylaşıldığını gördükten sonra ve sevildiğini de gördükten sonra ilgimi çekti. Sanıyorum geçen yılın Aralık ayında okudum ve çok sevdim. Kadınlığa dair daha çok öykülerin olduğunu düşünüyorum. İçinde yani ben öyle anladım en azından. Sıkça alıntılamışım yazan birçok şeyi. Çok çok beğendiğim kitaplardan biriydi. Yine olay odaklı olması sebebiyle de önermek istedim bunu size. Ben bayağı sevdim. Yine sevdiğim öykülerden bahsedeyim. Emekli, Bahçede ve Kabuk isimli öyküler. Bir de ben bu kitapların çoğunda şöyle bir durum yaşadım. Onu da bahsetmeden geçmeyeyim. Normalde öykü kitaplarını hele de psikoloji üzerinden geçen, insanın ruh hali üzerinden ilerleyen kitapları okurken ard arda birkaç öykü okumakta zorlanıyorum. Bunu da aslına bakarsanız kitaba haksızlık buluyorum. O yüzden öyküleri böyle günde bir ya da iki öykü şeklinde devam etmekten yana oluyorum. Ama bu kitaplar o kadar güzel ki bir sonraki öyküde ne anlatacak dedirttiği için akıcı da diyebilirim bunlar için. Bunu geçen ay okudum. Biliyorsunuz Saime ile bir iddia <laughs> challenge'ımız vardı. Mahir Ünsal Eriş'i daha önce okumamıştım. Sarı Yaz kitabını Storytel üzerinden dinlemiştim. İsmiyle bile beni çağıran kitaplardan biriydi. Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde. Yine birçok arkadaşım tarafından seviliyor ve bahsedildi de. Bu kitapta oldukça keyifli öykülerin olduğu bir metin.
Bilmiyorum, bu da bana biraz yine bizden geldi anlatımı. Yani ortak yaşantıların birçok kez vurgulandığı, yine nostalji ögesinin sıkça kullanıldığı kitaplardan biri diye düşünüyorum. Ki dediğim gibi ismi bile bizim evde çalmazdı Ferdi ama <laughs> birçok evde çaldığını biliyorum. Bu yüzden bu da çok çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Şimdi bu kitaba öykü diyemeyebiliriz aslına bakarsanız. Tante Rosa bir roman ama şöyle öykülerden, aynı karakterin yaşadığı farklı öykülerden oluşan bir roman. Hatta belki aralarında en kolay okunacak olan kitap da bu olabilir bu sebeple. Çünkü bütünü bitirdiğinizde bir kişinin hayat hikayesine vakıf olmuş oluyorsunuz. Yansıttığı kadarıyla tabii ki. Sevgi Soysal da benim ilk defa okuduğum yazarlardan biriydi. Yani ilk bu kitabını okudum Sevgi Soysal'ın. Hatta başka kitabını da okumadım. Ama Yenişehir'de Bir Öğle Vakti yakın zamanda okumak istediğim kitaplardan biri. Eğer işte o bitmek bilmeyen listelerimizden bir boşluk açılırsa onu da çok çok okumak istiyorum. Tante Rosa bir kadın karakterimiz ve güçlü bir kadın karakterimiz. Dönemi ve yaşadığı şanssızlıklar itibariyle güçlü kalmaya çalışan ve biraz da aykırı bir karakterimiz. Mizahi yönde olan bir kitap bu. Ben yine çok severek okumuştum. Dediğim gibi bu kitapların arasında belki biraz daha başlangıç kitabı olabilir. Yani hani kolay edebi olarak niteliksiz anlamda söylemiyorum. Bazen o anlama da gelebiliyor ama bütüne bakıldığında bir roman oluşturduğu için yine öykü kitabı olarak belki <clears throat> önceliklerinize girebilir diye düşünüyorum. Son bahsedeceğim kitap ise Isaac Asimov'un Ben Robot isimli kitabı. Ben daha önce de bahsetmiştim. Bilim kurgu benim okumayı sevdiğim, çok yani öncelik verdiğim türlerden biri olmamasına rağmen Isaac Asimov'u okuduktan sonra ya ben acaba seviyor muyum demiştim. Robot terimini de sanıyorum ilk kullanan kişi Isaac Asimov. Umarım yanlış bir bilgi vermiyorumdur ama veriyorsam beni aşağıda lütfen düzeltin. Bu kitapta robotların haliyle konu edildiği birçok öykü yer alıyor. Belli bir takım kurallar üzerinden ilerliyor. Hatta evet buldum. 3 robot kanunu üzerinden ilerliyor. Robotlar insanlara zarar veremez ya da eylemsiz kalarak onlara zarar gelmesine göz yumamaz. Robotlar birinci kanunla çakışmadığı sürece insanlar tarafından verilen emirlere itaat etmek zorundadır. Robotlar birinci ya da ikinci kanunla çakışmadığı sürece kendi varlıklarını korumak zorundadır. Bu üç temel ilke üzerinden kurulan robot hikayeleri ve işte onların biraz daha katmerlenerek, biraz daha derinleşerek geldiği etik kuralları, makineler üzerinden gelişen etik sorunsallarına da değinmiş yazar.
Benim kitap önerilerim, öyküye başlamak isteyenlere önerdiğim kitaplar bunlardı. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım aralarında okumak isteyeceğiniz kitaplar olmuştur. Eğer okursanız olumlu, olumsuz dönüşlerinizi bana yaparsanız çok sevinirim. Şimdi kısa bir kat veriyorum ve Haziran ayında okuyacaklarımı gösterip gidiyorum. Evet, bunlardan hızlı hızlı bahsedip videoyu çok uzatmamak niyetindeyim. Nitekim tekrara düştüğüm kitaplar var, Dune gibi. Ben bunu ilk videomda Nisan ayında okuyacağımı iddia ettiğim kitaplar arasında yer vermiştim. Fakat o ay benim için çok kısır bir ay olduğundan okuyamadım. Artık Haziran'a aldık. Grup kitaplarımız da biraz daha sakin olduğu için Müge ile bu ay bu kitabı okumayı çok istiyorum. Okumayı düşündüğüm ve uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan biri Eve Dönmenin Yolları. Hatta bu kitabı okumaya başladım ve yarıladım. Spoiler vereyim, çok güzel gidiyor. Yani bu yazarla tanıştığıma çok mutluyum ben. Grup kitaplarımızdan ilki Bir Katilin Güncesi. Bu da bir katilin, Alzheimer'a yakalanan bir katilin ağzından kendi anıları ve işte onun zihin bunalımları arasında dolaştığımız bir kitap. Bunu da okudum. Ayrıntılı yorumunu Haziran ayında okuduklarım videosunda bahsedeceğim. Çok keyifliydi ama yani Kore Edebiyatı'na ait de okuduğum ilk eserdi, güzeldi. Yine grup kitaplarımızdan biri değil ama ilerleyen aylarda ana kitabını okuyacağımız için ben bu otobiyografik üçlemesini okumak istedim. Bunu da okudum bu <laughs> arada. Çocukluğum kitabı. Pek hoşlanmadım, sıkılarak okudum. Yani evet, çocukluk anılarını, travmatik çocukluk anılarını okuduk ama bütünde ne anlatmaya çalıştı herhalde diyorum ki serinin diğer kitaplarında onu daha net şekilde göreceğiz. Dediğim gibi pek sevmedim bunu. Şimdi artık okumadığıma geldik. Kahve soğumadan önce bu da bir zaman yolculuğunun konu edildiği bir kitap. Bir kafeye gidiyorsunuz. Kahveniz soğumadan evvel işte bir zaman yolculuğu yapıp gelmeniz gerekiyor. Kurgu itibariyle, konu itibariyle bana zekice geldi. Kendimi içine kaptırıp kaybolabileceğim bir hikaye gibi hissettim. O yüzden bunu çok yakın bir zaman, hatta elimdeki bitince buna başlamak istiyorum. <clears throat> Mine Söğüt, Kırmızı Zaman. Aralarındaki en özel kitap bu. Çünkü biz geçenlerde Gülcan Kitap Kulübü arkadaşlarımızdan biri Saime'nin videosunda gördünüz, son vlog videosunda sanıyorum. Gülcan'la Mine Söğüt'ün imza gününe gitmiştik. Orada ben bu kitabın elimde olmadığını söylemiştim ve o benim iş yerime sürpriz yaparak bana bu kitabı hediye aldı ki şu an biliyorsunuz Mine Söğüt'ün kitapları Can Yayınları'na geçti, Yapı Kredi'den ayrıldı ve baskısı olmadığı için birçok sahafı araştırıp almış. Yani duyguların şelale olduğu yerdeyiz. Gülcan benim artık kardeşim zaten. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Evet, grup kitaplarımızın ikincisi de Tüfek, Mikrop, Çelik. Bu biliyorsunuz insanlık tarihini anlatıyor. Avrupalılar ve işte Asya, Afrika ırkı arasındaki gelişim farkını anlatan bir kitap. Tarihi bir roman ama birçok tarihi kitaba göre, inceleme kitabına göre kolay okunsa da yine benim için kolay bir okuma olmayacak. Ki biz biraz daha verimli okuyabilmek adına kitabı 3'e bölüyoruz. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos'ta bu kitabı göreceksiniz. Bu kadar benim <clears throat> okuyacaklarım. Toplamda kaç kitap belirlemişim? 3, 6, 7 kitap belirlemişim. Umarım hedeflerime ulaşırım. Nisan gibi olmaz. Çok korkuyorum bundan. Ama Mayıs okuyacaklarımın hepsini okudum. Hatta 22 kitaptan bahsedeceğim size Mayıs ayında okuduklarımı anlatırken. Onlarla ilgili de biraz daha böyle notlar düşmek istiyorum ki daha detaylı, hani aralarında unuttuğum olabilir, şunu da bahsetseydim diyebileceklerim olabilir diye biraz o videoya hazırlık yapmak istiyorum. Kısa bir aradan sonra tekrar geldim nitekim. Düzenli olmaya devam edeceğim. Sevdiyseniz beğenmeyi, beni de sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi okumalar herkese. Görüşmek üzere.